Merhaba, Mine Bay ile Kitap Analizi programının yirmi beşinci bölümüne ve yirmi beşinci kitabın analizine hoş geldiniz. Söz konusu kitap Joseph Conrad'ın Karanlığın Yüreği isimli kitabı. Bu kitaba nasıl ulaştım? <laughs> Yapay zekaya sordum. Kısa ve çarpıcı bir kitap istiyorum dedim. Bu kitabı önerdi. Okumadıklarım arasında bu vardı. Ee, ben de okudum. Kitabı size gösteremeyeceğim. Tabletten okudum. yüz otuz yedi sayfa, hatta daha kısa. Ön söz ve yazarın hayatını çıkardığınızda yüz otuz, yüz otuz yedi sayfanın da altına düşüyor. Kısaca yazardan bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz elli yedi yılında doğmuş, onu bin dokuz yüz yirmi dört yılında kaybetmişiz. Kitabın arkasındaki yaşam öyküsünü okuyorum. Ee, Polonya asıllı İngiliz yazar, Ukrayna'nın Berdiçev kentinde dünyaya gelmiş. Babasının İngiliz ve Fransız edebiyatından yaptığı çeviriler sayesinde küçük yaşta edebiyatla tanışmış. Polonya milliyetçisi olan babasının Rusya'ya karşı ihtilalci faaliyetleri ailenin bin dokuz yüz altmış birde ülkenin kuzeyindeki Vologda'ya sürülmesine neden olmuş. Bir süre Karakov'da bir okula devam eden Conrad, bin sekiz yüz yetmiş dörtte Fransız ticaret filosuna bağlı bir gemiyle denize açılmış. bin sekiz yüz seksen altıda Britanya vatandaşlığına ge-, geçmiş, İngiliz ticaret filosunda on altı yıl çalışmış ve kaptanlığa kadar yükselmiş. Yazarımız Polak. Ama kitabı okuduktan sonra bir İngiliz'den daha İngiliz, kraldan <laughs> çok kralcı gibi geldi bana. Gelelim kitaba. Hikaye bana çarpıcı falan gelmedi. Bu kitap sonradan çok ün kazanıyor. İngilizce yazılmış en iyi beş kısa romandan biri sayılıyor. Virginia Woolf olsun, diğer bazı yazarlar olsun kitabı ve yazarı öve öve bitirememişler zamanında. Vasat bir hikaye, vasat bir yazar müthiş popüler olabiliyor. Elbette bu hikaye vasat, hikaye vasat diyemem fakat çarpıcı da diyemem. Sonradan bilinçli şekilde köpürtülmüş diyebilirim. Şimdi bizim okurumuza niçin çarpıcı geliyor? Kitabın, bakın kitabın en başında giriş kısmı var. Orada Kongo'nun Belçika Kralı, e, Leopold'un nasıl özel mülkü haline geldiği yazıyor. Ve pek çok önemli bilgi veriliyor. Nasıl bilgiler veriliyor? Yazarımız bizzat Kongo'ya gitmiş. Bakın bu bilgiye dikkat edin. Kongo'ya gitmiş, orada kalmış, olanı biteni orada ne olup bitiyor görmüş.
bin sekiz yüz seksen beşte Batılı devletler, e, Özgür Kongo Devleti'ni Belçika Kralı ikinci Leopold'e şahsi mülk olarak devrediyorlar. Sömürgecilik dönemleri o dönemler. E, nereyi devrediyorlar? Belçika'nın yetmiş yedi kat büyük, yetmiş yedi kat büyük Belçika'dan koca bir coğrafyayı Çeşme'de yazlıkmışçasına al, burası senin mülkün olsun diyorlar. Leopold ise burayı talan ediyor. İnsanları katlediyor, ülkeyi kan gölüne, o coğrafyayı kan gölüne çeviriyor. Şirketler bölgeye üşüşüyor. Kongo'ya ucuz, kalitesiz kumaş, boncuk gibi yerlilerin işte beğeneceği, e, hoşlarına gideceği değersiz şeyleri götürüp karşılığında fil dişi alıyorlar. Bölgedeki insanları silahlandırıp fil dişi kotası koyuyorlar. İşte bu silahla adamlar köylüleri, bölgedeki kendi insanlarını fil dişi getirmeye zorluyorlar. Fil dişini ne, e, nerede kullanılıyor? Piyano tuşlarının yapımında, bilardo topu yapımında, domino taşı yapımında, biblo yapımında vesaire. Yani tamamen lüks, elzem ürünler değil. Ama çok para ettiği için bu insanlar akla hayale gelmeyen alçaklıklara girişiyorlar. Sonra şişirilebilen lastikler icat edilince o dönem fil dişi zulmü yetmiyormuş gibi kauçuk talanı başlıyor. Kongo'da kauçuk da çok. Hani silahlandırılmış adamlar var demiştim. Bu adamlar fil dişi kotasını dolduramayanları cezalandırmak üzere onları öldürüyorlar. Öldürdüklerinin kanıtı olarak da işte sana diyor ki şu kadar fil dişi getire, getireceksin diyor. O da getiremiyor, tutup seni öldürüyor. Ama işte öldürdüğünün kanıtı olarak da ne yapıyor? O kişinin kolunu kesip bölgedeki batılı patronlarına götürüyor. Karşılığında para alıyor. İş öyle çığırından çıkıyor ki beyaz adamın silahlandırdığı bu insanlar daha çok e, para kazanmak uğruna çocukların kollarını kesip götürüyorlar. E, burada paradan da eminim, emin değilim. Bakır tel de alıyor olabilirler. Anne babasını ya da çocuğu cezalandırdım, öldürdüm, karşılığında paramı ver demek için bölgede kolu kesik yetişkinleri, çocukları hayal edin. Hatta bir batılı gezgin bu kurumuş çocuk kollarını göstermek için bölgeden almayı da başarıyor. Yine beyaz adam bölgedeki insanları manipüle edip e, biz tanrıyızı inandırıyorlar ona. Sizin ay, olağanüstü şeyler yapıyoruz. Ay, şeylerde, dizilerde, filmlerde vardır. Çok komikmiş yani izle, şey e, o şekilde işlenir. E, onları her şekilde kullanıyorlar.
Yerli halk beyaz adama dokunursa başına felaket geleceğine, yıldırım çarpacağına inanıyor, inandırılıyor. Öyle bir, öyle böyle bir sömürü, vahşet yok. Çocukların kollarını kestirmek bile yetmiyor yani. Batılı ülkeler sömürgelerini talan ederken o zamanlarda bugünkü gibi <laughs> medeni olduklarını, insani değerlerinin yüksek olduğunu, üstün olduklarını düşünüyorlar. Ya şimdi tamam, e, evet bilim ve sanatta, teknolojide ilerlemiş olabilirsiniz. Hatta medenisiniz. Kendi insana, insanınıza medenisiniz yalnız. <laughs> Başkasına değil. E, dediğim gibi bu genel olarak medeni olduğunuz anlamına gelmiyor. İşte sömürgelerinde insan katliamı yaparken biz medeniyiz düşüncesini korumak üzere sırtlarına, sırtlarını dayayacakları bir mazerete ihtiyaçları var. Hem kendilerini hem de dünyayı kandırmak üzere diyorlar ki bu Afrikalı yamyamlar puta tapıyor. Yamyamlık yapıyor. Ne dinleri ne kıyafetlerin e, doğru düzgün yaşayışları var. E, kıyafetleri yok. Biz oralara medeniyet götürüyoruz. Bu insanlara dini öğretiyoruz. Yam, sana ne? Sana ne yani? Çıplak gezsin, yamyamlık yapsın ki öyle bir şey yok. O sadece savaşlarda bir ritüeldir işte, düşmanını öldürdü, yüreğini yer bilmem ne. Ya da yapsın yani, sana ne? Gelenekleri ve yaşayış biçimleri kabul edilemezmiş. Bunları düzeltmek lazımmış. Hiçbir şey değişmemiş değil mi? Ya bugün de demokrasi götürüyorlar. Dinin modası geçti. Ee, artık e, e, şey yapalım diyorlar. Demokrasi götürelim diyorlar. Şimdi buraya kadar anlattıklarım, dikkat edelim. Buraya kadar anlat, anlattıklarım ne kadar çarpıcı ve iç yakıcı. İnsan kahroluyor, kabullenemiyor. Fakat tüm bu anlattıklarımın yazarın kaleme aldığı hikayeyle pek de ilgisi yok. Tüm bunlar hikayeden bağımsız şekilde verilmiş bilgiler. Bunlar ön söz. Fakat okur bu bilgiyi hikayeden ayıramıyor. Hikayeye aitmiş sanıyor. Okuyup bitirdikten sonra da vay canına ne kadar çarpıcı hikayeymiş diyor. Şimdi bu ön sözü okudunuz ya, onu unutun, onu değerlendirmeyin yani şey hikayeyi okurken. Şimdi gelelim hikayemize. Hikaye, e, hikaye içinde hikaye anlatılıyor hikayede. Yani bir adam başından geçenleri, gördüklerini diğerlerine ya da diğerine anlatması. Stefan Zweig öyküleri genellikle bu şekilde başlar. Hatırlayın, çok kullanır.
İşte gemide bir adam bulur, gel sana bir şey anlatacağım falan. Başından geçenler anlatır. Bu kitapta bir gemici yere oturup gemideki diğerlerine Kongo gezisini anlatmaya başlıyor. Hikaye başlar başlamaz ilk sayfalarda ben hemen irite oldum. Hikaye anlatıcısı Thames Nehri'ni medeniyete açılan kapı, kraliçenin zenginlik, para pul, değerli eşya taşıyan heybetli gemilerinin görüldüğü nehir olarak anlatmış. Kongo Nehri ise karanlığa, vahşiliğe açılan nehir. Niye? Çünkü gidip orada ölüyorsunuz. Para bilmem ne kazanacağım, fil dişi toplayacağım diye e, hastalıktan size şey geliyor. Şimdi kraliçenin yüklü gemileri ifadesini görünce o gemileri doldurmak için ne kadar ülkenin ne kadar insanını katlettiniz. Ne kadar insanın kanını emdiniz. Afyon ticareti mi dersiniz, köle ticareti mi dersiniz? Neler yaptınız? Gemileri hangi sömürgenin etiyle kanıyla doldurdunuz diye düşünmeden edemiyorum. Onunla övünüyor ama hani sen o gemileri nasıl doldurdun? Sömürgecilik dönemi. Hatta o kısmı birebir vermek istiyorum. Sayfa üçte alıntıdır. Atları zamanın gecesinde mücevherler gibi parıldayan tüm o gemileri taşımıştır. Times'tan bahsediyor. Değermi karnı, değermi karnı hazinelerle dönüp majesteleri kraliçe tarafından ziyaret edilen ve böylece o devasa masaldan çıkıp gelen. Şimdi diyeceksiniz ki bu hikayeyi anlatan karakter kurgu karakter. Bu hikaye kendine has bir karakter yaratılmış hikayede. Karakter de bu şekilde düşünüyor. Bu adamın düşüncesi değil, yazarın düşünceleri değil. Onun yarattığı ondan ayrı bir karakterin düşünceleri diyebilirsiniz. Ben de diyeceğim ki hikayeyi yazan yazar tutmuş Kongo'ya gitmiş. Tıpkı burada anlattığı gibi Times'tan geçmiş, gerçeklikten kopuk bir hikaye diyemezsiniz. Yazarın birebir tecrübesi ve yaşadıkları bu hikayeye yansıtılmış. Ya gezi gezisini yazıyor aslında ya. Hikayede de bir şey yok. Onu işte roman olarak yazıyor anılarını. Daha ilk sayfalarda İngiliz milliyetçiliği gütmeye başlıyor. Hayır yani Belçika'nın sömürgeciliği kötü, bizimki iyi demeye getiriyor. Yine on ikinci sayfada şöyle bir ifade var. Ortada bir çam masa, duvara dizilmiş sade sandalyeler bir uçta, bir uçta da gökkuşağının tüm renklerini barındıran kocaman pırıl pırıl bir harita. Bol miktarda kırmızı, parantez içinde bunu görmek her zaman güzeldir. Çünkü insan orada gerçekten iş yapıldığını anlıyordu. Yine bolca mavi, biraz yeşil. Şimdi bu haritadaki maviler, yeşiller, kırmızı Britanya İmparatorluğu'nu se- simgeliyor. Ya işte bölüşmüşler ya sömürge. <laughs> Dönem hangi dönem? on dokuzuncu yüzyıl, bin sekiz yüzler. İngiliz İmparatorluğu'na üzerinde güneş batmayan imparatorluk deniliyor. Neden? Çünkü sömürgeleri dünya geneline yayılmış. Dünya koca bir inek, İngiltere bu ineğin memelerine yapışmış emiyor. Ticaret adı altında medeniyet götüreceğim söyleviyle sömürmediği yer kalmıyor. İşte mavi Fransa vesaire, işte o şeyleri saymış ya haritada, renkleri. Konu sömürge olunca karakterimiz kurgu bile olsa ki dediğim gibi bana göre yazar bizzat Kongo'ya gitmiş, kendi tecrübeleri. Sen sömürünce kötü, ben sömürünce iyi. Biz orada iyi işler yapıyoruz. Ne iyi işler yapıyorsunuz? O afyon savaşları, o av, e, köle ticareti. Dediğim gibi ben sömürünce iyi yaklaşımı yazarım bu yaklaşımı ne kadar mide bulandırıcı ve ahlaksızca ve bunu da buna da kurgu falan olmaz yani bu şeyin yaklaşımın. bin dokuz yüz yetmiş beşte Nijeryali yazar Chinua Achebe, bu ismi yazıldığı gibi okudum çünkü ben şey yapıyorum, Google Translate'ten okunuşlara bakıyorum. Ama işte Nijerya'da beş yüzden fazla yerel dil olduğu için okunuşu nasıl diye aramadım. Yazıldığı gibi okudum. Bu yazar bir makale kaleme alıyor. Makalesinde kitabın ırkçı olduğunu yazmış ki bana da öyle geldi. Makaleyi hatta sevgili eşim bana göndermişti. <laughs> Türkçesini de göndermişti, bulamadım. Çok da merak etmiştim. Sonra ne oldu bilmiyorum. Irkçı olduğundan bahsetmiş. Marlowe ismindeki karakterin ağzından, onun gözünden anlatılan hikaye ki daha önce de söylemiştim aslında yazarın Kongo seyahatinin deneyimi. Bu karakter oradaki yerli halkı vahşi, hatta kimi zaman aşağılık yaratıklar olarak görüyor. Değeri olmayan canlılar olarak görüyor. Misal hikayenin bir yerinde teknedeki e, yerli adam çevreden atılan oklarla vuruluyor. Marlowe ise terliği kan oldu diye üzülüyor. E, işte ayağının dibinde vuruluyor adamcağız. Terliğim battı diyor. İşte neymiş, ironiymiş, bilmem neymiş. Yerli e, halka bakışı aşağılayıcı ve küçümseyici ama ne hikmetse hikaye tam tersi algılanmış. Bakın tam tersi algılanmış. Yazar bu hikayede yerlilerin kolları kesiliyordu. Onlar katlediliyordu, sömürülüyordu yazmamış, hiç kıyısına bile gelmemiş, hiç yani ima dahi etmemiş. Sadece yapılan ticareti yazmış. Hikaye de o yani, hani bir işte teknede gidiyorlar, bir tane adamı arıyorlar.
O. O dönem Belçika'nın Kongo'da dehşet saçtığı biliniyor. Hani bunlar Avrupa kimi orayı kapmış, kimi burayı kapmış. Sömürge için o onu suçluyor. Sen burada katliam yaptın, bu bunu. Herkes birbirini gözlüyor. Kitap çıkınca ha buralarda bunlar şunlar dönüyor zaten diye konuşulmaya başlanıyor Avrupa'da. Kitap aslında bilinen, e, bilinenin su yüzüne çıkması için tetikleyici oluyor. Yoksa buradaki rezaleti anlattı falan yok. Rezalet biliniyor. Fotoğraflıyorlar o zamanlar. Yazar oradaki doğayı, boğucu havayı, vahşi ormanları ve coğrafyada beyaz adam için yaşamın ne kadar zor olduğunu anlatıyor <laughs> hikayede. Hemen hastalık kapıp öldüklerini anlatıyor vesaire. Çok ıkınıp sıkınıyor ama bunlar da var diyemiyor, böyle kıyısında dolaşıp dur- duruyor. Korkak, ikircikli bir kalem. Yazarın üslubuna gelirsek çok sıkıcı, ağır, dikkat dağıtan bir üslubu var. Evet, atmosfer yaratmada usta fakat o kadar. Okuması, takip etmesi e, çok kolay değil. Atmosfer yaratmış zaten. Başka hiçbir şey yok işte. Irmağı anlatmış. E, ticareti anlatmış. Kitabı tavsiye eder miyim? Evet. Elbette tavsiye ederim. Ama öyle yerlere göklere sığdırılamayacak bir kitap değil. Daha çok siyaseten öne çıkarılmış, işin içine şans ve diğer faktörlerin de devreye girdiği bir kitap. Hani parlaması için genel kültür ve bilgi edinmek, izlenim edinmek adına eleştirel gözle, hani o baş kısmına <laughs> bakıp onu bir ayrı tutun. Eleştirel gözle dikkatli okunması gereken bir kitap. Program bitti. Teşekkür ederim.